Merhaba arkadaşlar, yeni bir Forza Horizon dört videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Forza Horizon dördü deneyeceğim. Nasıl oynandığını falan hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Oyunu dün gece yükledim ve direkt oyunu açtım ve ya- kayda geçtim. Birlikte neler yapacağız bakalım. Göreceğiz. El freni varmış, serbest bakış. He. Oo. Oyunu güzel yapmışlar ama gördüğüm şey bu.
Here's what I see.
Şöyle abi kaliteli içerikleri yapmışlar ama müzik sesi fazla.
I see a festival that never ends,
Şöyle izleyelim birlikte.
where you can be whatever you want to be. It's not your dream holiday anymore. It's your dream life. That's the horizon I see. Let me show you. Welcome to autumn, a new beginning for the festival that never ends.
Tamam abi.
Don't go anywhere. Horizon is here to stay.
Oo, direkt oyunun içine başladı. Bir de oyunun sesi niye bu kadar fazla ben de anlamadım. Bas gitsin. Oğlum el freni yok. <laughs> Şu müziği kısın. Olur. İşkence çekiyorum. Neyse. Ama güzel akıyor araba. Geç lan buradan. Geç lan yoldan. Oha oğlum arabanın oyuna çarptım. Oğlum şu müziği kısın lan. Ama arabayı da ananı satayım. Sen arkamdaydın demek ha. Bekle lan, seni nasıl geçiyorum şimdi bak. Evet. Dış. Abi adamlar oyunu yapmış da müzik sesini fazla yapmışlar arkadaşlar. Sesimi duyuyor musun? Tamam.
Ananı satayım. Rockstar oley. Geçin lan yoldan, abiniz geliyor. Lan oğlum tarlaya sürme. Araba dönmüyor, kayıyor. Geç lan geç. Geri sarma tuşu var arkadaşlar. Replay. Heh. Tamam. Buradan devam et. El freni çekin. Dur dur. Geri sar şimdi. Heh. Tamam. Az daha geri sar. Tamam. İyi. Tamam şimdi devam edebiliriz. Bir şey olmamış gibi devam. Lan dönmüyor dönmüyor. Araba dönmüyor. Oğlum kış yarışlar aşırı zor lan. Arabanın arkasına da dört tane fan dağıtmışlar. Sanki buzdolabı. Lan! Oo! Lan! İşte kalabalık beni selamlıyordu. İlkbahar. Serde ilkbahara geçtik lan. Eee nasıl kayıyor lan araba? Lan bekle lan.
All right, guys, this'll be easy. Just don't miss the checkpoints and let's go.
Oo. Adamlar bildiğin şov yapıyor oğlum.
Beğendin mi oyunu?
Oyun güzel kanka da kontrolü zor. Ama akıyor ha. Girişini bayağı efsane yapmışlar. Hakkını vermişler oyunun. Boşa altı yüz liraya satmıyorlar.
Bir de müziğin sesi fazla olmasın.
Coming up on the quarry.
T'ye bas da şu yandaki şeyleri kapat.
Neyleri?
Yandaki C B'ler falan var.
Nasıl kapatıyoruz onu?
T.
Şu müziğin sesini biraz kısayım ya. O ne oldu? Nerede ayarlar? Oyun dondu lan lan.
Dondu.
Oyun kapandı lan. Bu nasıl oyun? Allah belanı vermesin oyun diye senin. E S C'ye bastım iyi ki ha. Geçersin dalganı.
<laughs> Al sana müzik.
He. Arkadaşlar müziği kapatalım derken maalesef ki oyun kendini kendini kapattı. Maymun nasıl gülüyormuş lan. Tekrar başa sarıyorum. Geç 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 buraları geç. Geçme de yok. He. Şu müziği kapatak dedik, az önce güzel gidiyorduk. Neyse. Buradan devam edelim. Şu müziği kapatalım arkadaşlar. Aşırı ses geliyor. Müzik nerede ya? Oyun ana ses, efekt seslendirme, araç ses, lastik. Niye böyle bir şey koymamışlar ki buna?
Vallahi bilmiyorum.
Neyse oyunun sesini bir tık kısalım o zaman. Adamlar illa müzik dinleyin diyor. Biz de dinleyek abi, sıkıntı yok. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar devam. Kaldığımız yerden devam ediyor. Bir türlü müziğin sesini kısmaya başaramadık ama olsun. Masaüstü sesinden biraz kısayım ya, programdan kısayım az. Size fazla gelmesin. Çok sesimi bastırıyor ya. Ben ne konuştuğumu duymuyorum. O derece sesi geliyor. Evet. Nerede kaldıydık? Şimdi az önce böyle yan veriydik arabaya falan, el freni falan çekiydim gittiğim yerde. Tabi yalan. Düz duvarların hepsine girdim.
Arazi bırakmadım. Bütün tarlalara girdim.
<laughs> En son çiftçinin biri tüfeğiyle kovalıyordu. İnşallah baştan
Hemen baş.
Here's what I see.
baştan mı?
<laughs> Evet.
Allah belanı versin senin. Buralar neyse keseriz o zaman kaldığımız yerden.
I see a festival that never ends,
Baştan bizi izletiyor arkadaşlar.
where you can be whatever you want to be.
Ben size kaldığım yerden devam ettireceğim. Çünkü oraları bir daha oynamak istemiyorum. Yani size izletmek istemiyorum bunları.
It's not your dream holiday anymore.
İlkbahardayız arkadaşlar.
İşte burada kaldık arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce bir teknik aksaklık yaşandı. O oyunun sesini kısarken oyun komple kapandı.
All right, guys, this'll be easy. Just don't miss the checkpoints and let's go.
Evet. Evet sayın yolcularımız. Ni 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 ni. Adam motoru ne sürüyor lan? La birader yavaş yavaş. Aleykümselam. Ve selam veriyor gittiği yerde lan.
Did we just lose yellow?
Hmm. Hmm, akıyor var ya. Arkaya niye pervane takmışlar ben onu anlamadım. Ananı satayım, herif takla attı. Oo.
Coming up on the quarry.
Aman Allah'ım. Dayıya bak, dayıya, dayıya bak nasıl uçuyor. Şerefsiz seni. Aman Allah'ım. At at vites, at vites. Heh, bağırtırma arabayı pesevek. At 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 at. İşte geliyor özel harekat. Hmm. La tabelayı kırdık, tabelayı.
Hey, Blue, thread the needle with me.
Hey. Yes. İğne deliğinden mi geçeyim? He, geçerim bekle. Oğlum. İşte geliyor. İlkbaharı da böylelikle tamamladık. Motorla lan, lan tamamlanmamışız. Devam devam.
Red's down, red's down.
Kırmızı indi, kırmızı indi. Oğlum adamlar ne şov yapıyor var ya, ağacı yıktı ağacı. Tabela gitti.
Looks like I'm the only one left.
Yalnızca ben kaldım gibi görünüyor. Diğerleri nereye gitti? Evet işte ben gidiyorum. Hmm, Yamaha'nın otobandan geçiydi bu da.
This is it, Horizon. We are kicking off the summer season with the greatest race of all time.
Yaz sezonuna tüm zamanların en büyük yarışıyla açıyoruz. Rotanın horizona çevir ve gaza bas.
Point yourself in the direction of Horizon and put your foot down.
Hangi araba lan benim? Büyük yarış.
First to the festival wins. So let's go.
Vay, bu muymuş lan? Keşke diğeri olsaydı var ya. Tamam. Festival yarış.
Don't sweat it. The Jets aren't in the race.
Geliyor.
They're just happy to be here.
Hmm, F on altı uçuruyorlar. Paraya bak heriflerdeki.
Oh, yeah.
Arabaya yedinci viteste bağırıyor ama.
Crowd is coming from everywhere. Now it's a party. People are lining the street to get a load of the action.
Öğrendik öğrendik bu işi yapıyor. Lan geç geç.
Cheer these racers on, guys. Come on.
Yes, come on baby.
We got some awesome racing trucks out there, too.
Orada yarışan muhteşem yarış kamyonlar var. Anladım.
The most incredible hypercars are all here.
Lan araba gitti.
I can see a Centenario, Ferrari
Ne oldu Anıl? Geri, geri sar geri. Biz bir şey görmedik. Geri sar. Bir tık daha. Heh. Tamam burası iyi.
En başa döndün sen de ha.
Kanka tarlaya marlaya girdim ya dönmedi.
F X X K, and a beautiful Bentley Chiron.
Heh. Şimdi bir şey olmamış gibi devam ediyoruz.
And is that a Vulcan?
Hemen şunu solla.
Oh, Horizon, you do not want to miss out on watching this.
İyi ipne iyi hile kullanıyor ha.
Look at that Senna go! I mean, the car, sure, but someone's got to be handling that thing.
Bak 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 ipneye bak, tarladan nasıl geliyor. Geç. Abi yapıyoruz şu zıkkımı. Oo.
Final straight. I can't breathe.
Welcome to Horizon Festival. Eyvallah. O iş bizim işimiz abi. İşte bu benim araba bak geliyor. İşte bu benim araba bak arkadaşlar. Az önce kullandım. Ha in aşağı in.
Quite a show.
Kızmışım lan ben, bu değilim ben.
I try my best. Is everyone here?
Çaktırmayın, bu ben değilim.
Yep, all here, boss.
Bir yan arada arabadaki.
Ready and raring.
Benim adım ben olacak.
Great. Okay, do we have Ben here?
Ben olacağım. Ben kız değilim. Bana bir tane karakter lazım. Ha şöyle tam bir bakayım. Müptezel bir adam lazım ha. Şu gibi. Ha tam bu benim tipte ya. Benim gibi kafası kırık onun da. Heh. İşte bu ben.
Hey, nice to meet you. I'm Kira, director of the festival.
Ben de memnun oldum.
Looks like you've made a good impression with our talent scouts.
Görünen o ki yetenek avcılarımız gözünde iyi bir izlenim bırakmışsın.
This one might have a real chance of taking a spot on the roster.
Bunun gerçekten sıralamaya girme ihtimali var. Eski şampiyonlarımızdan biri bana Horizon Yol Yarışması serisini yürütmeye yardım.
Rebecca's one of our former champions. She's giving me a hand running the Horizon Road Racing Series.
Heyecanlı mısın?
Excited?
Çok heyecanlıyım.
I remember my first day at Horizon.
Aşırı heyecanlıyım var ya.
It's all pretty surreal, huh?
Aşırı heyecanlıyım.
I'll leave you two to get set up for the first race. Good luck. Right then, let's get you behind the wheel. Which one will it be?
Ya hangisini seçeyim? Bakayım şuradan bir seçim şansı benim mi? Focus Ford, Ford Focus, R S, Audi T S S, Kopu. Abi Dodge seçeceğim ya. Şu zıkkımı var ya zurna gibi öttüreceğim.
Oh my word, yes. You and I are gonna get along, I can tell.
Üü, motora bak lan. Motora bak. Efsane bir şey olmuş ha. Motoru güzel. Ali aç kapıyı, aç da bineyim içine aç. Eh, hele şuraya yerleşeyim. Ah, ver hele direksiyonu ver. Heh.
All right, let's get you set up with a personalized number plate.
Plakayı düzenle. Pri, pri, he, dur.
Go on, be creative.
Plakayı düzenliyorum arkadaşlar. He. C harfi nerede ya? C harfini çalıklar.
Oğlum S harfini kaybettim. Sayı var mı acaba? He. He. Tamam. on numara bak. Bak abi plakayı da çizdik. Üf.
I expect you'll want to get a feel for your new car. So I've signed you up for some events to get you started.
Sanırım yeni aracına alışmak isteyeceksindir. Bu nedenle başlaman için seni bir kez kay...
See you there.
Tamam. Ben al ettiğinde kapı çalıyor. Gel. Tamamdır. Geldim ben. Evet şimdi arkadaşlar yarışı seçiyoruz. Hangi yarış olsun? Şunu, şunu istiyorum. Bunu seçemiyor mu? Şunu mu seçebiliyorum? Tamam. Evet. Yarış bizim işimiz. Bu iş bize verilir. Hun, hun. Şöyle kalkışta şov yapayım da beni.
Turn around when it is safe to do so.
Eee. Oğlum yanlış şeride girmişik lan. Şov yapak dedik, yanlış şeritten çıktık. Neyse dön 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 dön. Hui. E, bağırın lan bağırın. He. Tamam bir şey görmez, devam. Evet. Oğlum nereye geliyorsunuz? Ben de size geleceğim.
two hundred meters, you will arrive at your destination.
Oğlum nasıl mekan yapmışlar var ya.
You have arrived at your destination.
Geri sar geri, biz bir şey görmedik. El freni çektim yanlışla. Tamam burayı iyi.
Series. Perform here and you'll be invited to more events. Perform there, and someday, who knows, I might even find space for you on the roster.
Aracını ayarla, aracı ince ayar yap. Boş ver şimdi biz yarışak ya. İnce ayarı sonra yaparız. Benim arabam sağlam, canavar gibi. Yolda akar bu. Beyler bayanlar beni bekleyin lan. Birlikte oynayacaktık hani. Benim araba artık anca dönüyor. Hop hop. Arabaya sürtüyorsun. Sen mi istedin bunu o zaman? Bekleyin lan şimdi siz bak. Yok geç geç. Bak bak gelmiş bir de arkadan vuruyor ya. Sen mi istedin o zaman?
Bir de benim mekanımda bağış koyuyorlar. Oo! Arabanın biraz sanki yan, yanını sürttük ama. Eee! Neye geri saracağım ne? Aa, işte demek ki yoldan gitmemiz lazımmış arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Checkpoint'ten geçmek lazımmış. Siz benim gibi uyanık olup da yol, yoldan dışarıda sürmeyin. Hadi bağırttır oğlum arabayı. Sonuncuyuz şu anda. Bir uyanıklık yapak dedik, sonuncu olduk. Ananı satayım, efsane sürüş yapıyordum da olmadı. Kaldır kaldır, el freni geri kaldır. Bu oyun abi direksiyon kiti lazım. Yoksa bu oyundan zevk alamazsın oynadığından. Ama şu anda bile zevkli arkadaşlar, onu da belirteyim. Oyun akıyor, ateş ediyor. Hop! Acemiyiz biraz ya. Lan! on ikinci olarak yarışı bitirerek ilk bir rekora imza attım arkadaşlar. Siz benim gibi araba sürmeyin. Oğlum araba yağ gibi kayıyor yolda. Bayrağı da ezmezsin lan. Herifler bana tur bindirdi, tur. Evet. Lastikleri biraz yaktık ama.
İçeriden sürmek daha rahat arkadaşlar, bunu belirteyim. Evet. Bitirdik ya. on ikinci olarak bitirdik ama siz onu görmüş olarak saymayın. Biraz acemiydik. Bir de müzik sesi bir türlü anlayamadım. Para ver hacı, para. Para da vermedi oğlum, cebimizdeki paradan olduk.
You might not have won, but I can already see you've got great potential.
Kazanmamış olabilirsin ama sende büyük bir potansiyel olduğunu şimdiden görebiliyorum.
Keep at it, and I'll see that you're invited to the next round of the series.
Böyle devam edersen serinin bir sonraki turuna davet edilmeni sağlarım. Eyvallah kanka. Sonuncu olsam da belli bir yere girebileceğimi söyledi ablacığım. Sağ olasın, eyvallah, iyi ki varsın. Arkadaşlar
Hello, I'm Anna, your natural navigation assistant.
bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bence çok güzel bir video olduğunu umuyorum.
I'll the festival and find activities throughout the
Bayağı da uzun olmasın, canınız sıkılmasın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye. See you later.